Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bu videonun ilk baştan çekmiştim ama herhangi bir sorun oluştu herhalde. Şu an tekrar şuradan itibaren size ilk baştan anlatıyormuşum gibi çekeceğim. Modelim şöyle incili, örümcekli, çok kolay ve çok basit arkadaşlar. İnci ya da boncuk, kum boncuk, kesme boncuk kullanabilirsiniz. Yazmam Reyyan İpek, fıstık yeşili kodu 077 de olabilir. Şu an aklımda oydu, o geldi. Yani oydu sanırım 077 fıstık yeşili. İpim de şöyle 9 numara. Aynı birebir uyumlu. Ekrandaki renk tonu farklı olabilir. Hemen yapılışına başlayalım. Şöyle bir miktar uzatıyorum arkadaşlar. Bir tane inci getiriyorum. Bu şekilde bir zincir yapıyorum. Bir tane daha inci getirdim. Bayağı inci harcayabilecek bir model. Şöyle ipimi öne alıyorum. Batıyorum ilk incimin dibine. Tekrar inci getirdim bir tane. İpimi öne alıyorum. Şöyle kendiliğinden geliyor. Kendim almıyorum arkadaşlar. Şöyle 2 oldum. Tekrar 3 oldu. Şuradan birazcık inci getirelim. 10 dakikalık bir video çekmiştim aslında. Ne oldu bilmiyorum. Bir anda kapandı telefon. Şöyle tekrar bir tane daha inci getirdim. Şöyle 5 tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama 5 tane böyle bir boşluk oluyormuş gibi geldi bana. Ben 6 tane inci kullanmak istedim. Şöyle 6 olunca tam oluyor arkadaşlar. Bir tane zincirimi yaptım. Şurada inciler oynamasın diye. Bir örümcek yaptım bir miktar. Çok çok da örümcekleriniz uzamasına gerek yok arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. tığ battıya girdim. Sizin tığlamanızın hani uzunluğu, kısalığı ne kadar bilmiyorum. Yani sık mı battığınız, seyrek mi? Ona göre şu örümceğin böyle ara mesafesini ayarlamaya çalışın arkadaşlar. Ve çok da güzel olacak. Benim çok hoşuma gitti. Yani yapıp beğenmeyecek kimse yoktur herhalde. Hani sizin mesela hediye de verebilirsiniz. Anneler günü yaklaşırken annenize en basitinden böyle bir tane incili model yapabilirsiniz. Kendi el emeğiniz olarak ve kolay, bir günde yapılabilecek bir model arkadaşlar.
Şöyle aynı yerine battım. Şu incimin içine batıyorum arkadaşlar. 6 tane incimi de tek tek sabitleyerekten aynı yere batıyorum. İncili modeller gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ve size de bir sürü incili model anlatmak istiyorum. Tabii ki tığ oyası model olarak da bir sürü şey var aklımda. Yeter ki zaman olsa, ama bir türlü fırsat yok şu anda. Bile bu videoyu böyle mesela 10 dakika çekmek için kendimi zorluyorum. Şurada bir tane zincir çekmek istiyorum ama çekilmeyebilirdi arkadaşlar. Şu arada çekmeniz gerekiyor bence. Şu örümcekler oynamasın diye 3 tane tığ battı atladım. 4.'ye girdim. Burada çekmem gerekiyor. Şuradaki örümcekler arası uzamasın diye. Şöyle bir miktar uzattım. Yani şu yatırdığımda 2 tığ battı olacak şekilde. Bir tane daha incimi kapattım. Sonra hemen bir zincir yapıyorum. Pardon, unuttum. Tekrar bir incimi kapattım. Şuradaki araya girdim arkadaşlar. İncim şurada aralık oluşuyor zaten kapattığınızda. Bir kapattım. Tekrar girdim. Şöyle tekrar kapattım. 3 oldu. Pardon, zincir yaptım. Şöyle